Eğer akıl başta ise, gönül de o tuşta ise, ikisi bir işte ise, düşman bana kâr eylemez. Düşman benim nefsim olur, tamamıyla hırsım olur. Tamamıyla hırsa uyan gönüllerde yer eylemez. Akıl ve gönül birbiri içre geçmiş iki yoldaş. Bazen gönül, bazen akıl. Ya da hem gönül hem akıl. Birini diğerinden ayrı düşünmek ne işidir aklın ne de sığar gönle. İkisi de birdir. İkisi de bir iken kimseye muhtaç değildir. Yollar onlarındır, karanlık ışığa vurur. Olmaz denilen olur. Onlar bir olduğunda düşmanın sahibe gücü yetmez. Ne dinletir kendini, ne anlatır derdini, düşman denen çaresiz. Herkesin düşmanı farklı mı olur? Olan olur ama nefs herkesin ortak düşmanıdır. Yanlış anlaşılmasın, her nefeste bir nefis vardır. Ve herkesin kavgası kendi nefsiyledir. Nefsine hakim olan ne ister başka? Nefsine köle olan istese de ne fayda? Nefis olduysa akla ve gönle kumandan, hırs onların yoldaşı olur. Ne doyar, ne anlar, ne de mutlu olur. Doymaz bir canavardır. Seni yer bitirir ama o bir türlü doymak bilmez. Sen onu doyurmak isterken ömrün son bulur. Bir de baksan dönüp geriye, her şey tarumar, her şey yalan olur. Kendini yok eyleyip gönüllere de giremez olur. Ol namına gönderildiğimiz dünyada olmaz olur. Nefis atına binen nereye gittiğini bilmez bir şekilde yol alır. Dizginler onda değildir. Dönmek istese ya da başka yöne çevirmek istese atını nefis izin vermez ona. O yoktur artık. Hükmü de olamaz. Taşıdığı yalnızca bir bedendir. Ama ona da hakim değildir. Ruhu onda değildir artık. Gönül de, akıl da nefsin elinde oyuncak olur. Nefis doymak bilmez bir ejderha. Ne versen ona dahasını ister. İstedikçe düşürür insanı hırsın eline. Hırsın hakim olduğu beden içten içe yanan odun misali yanar durur. Dışa bir şey yansımasa da hırs denen bela içten içe tüketir insanı. Aklı başa, gönlü işe. İkisini bir edip maşuka meylettiren insan zora düşürmez kendini. Nefs elinden zarar gelmez artık ona.